Rasyonel sayılarda arkadaşlar sınava geçiş 3'teyiz. Soru 1'de gördüğünüz gibi iki tane parantez var arkadaşlar. Burada aslında parantezleri doğrudan açabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü bunun önünde artı işareti var, yazılmamış. Bunun önünde eksi var. Artı olduğunda hiçbir şey değişmeden parantez aynen açılır arkadaşlar. 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 yazarız. Ama eksi olduğunda içerideki her şey eksiyle çarpılır. O zaman 1 bölü 2 artı olduğu için eksi çarpılması onu eksi yapacak arkadaşlar. Ama 5 bölü 3 arkadaşlar önünde eksi olduğu için eksiyle de çarpılınca artıya dönüşecek. Sonrasında eksiyle 11'i de çarptığımızda önde eksi olduğu için artı olacak 11 bölü 4. Şimdi niye açtım arkadaşlar? Çünkü bakın şunlar 4. Paydaları aynı ya. Ben şuraya 1 bölü 4 artı 11'i 4 yazarsam 12 bölü 4'ten 3 cevabını bulacağım değil mi? Bu ikisi değeri 3'müş arkadaşlar. Gittiler. Sonra bakın 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 var ama bir tanesi artı bir tanesi eksi olduğu için toplamları 0 olacak. Demek ki bunlar birbirlerini götürecek arkadaşlar. Geriye 1 bölü 3 ile 3 bölü 5 kaldı. Bunları da topladığımda 5 bölü 3 ile 6 bölü 3 gelecek arkadaşlar. Bunun değeri de 2 olacak. Demek ki 3 ile 2'yi topladığımda arkadaşlar 5 cevabını bulacağım. Parantezleri açmam neyi kolaylaştırdı arkadaşlar? Bakın burada paydaları eşitlemeden doğrudan sonuca gidebildim. Böyle bir avantaj sağladı. Soru 2 arkadaşlar, aşağıda aynı hizada bulunan özdeş iki şemsiyeden birinin açık diğerinin kapalı hali gösterilmiş arkadaşlar. Bu durumda diyor ki bir şemsiyenin boyu 4 birim olduğuna göre açık şemsiyenin brandasının yüksekliği kaç birimdir diyor arkadaşlar. Şimdi bir şemsiyenin boyu 4 birimmiş arkadaşlar. Yani şu tepe noktasından şuraya kadar demek ki burayı ne alacağım arkadaşlar? 4 birim alacağım ben. Tamam, 4 birim alacağım. O zaman şöyle bir şey düşüneceğiz arkadaşlar. Şurası da 4 birim gelmesi gerekiyor. Buranın 4 birim gelmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu şu kısım var ya, bu kısım nedir? Onu bulalım. Bu kapandığında 4 birim eksi şurası olacak değil mi arkadaşlar? Burası kapanırsa arkadaşlar, yani çıkarılırsa 4'ten 5 bölü 3 çıkartıyorum. 4'ün altında 1 var. Şimdi burayı 4 3 ile eşitlersem 12 bölü 3 eksi 5 bölü 3'ten eşittir. Ne gelecek? 7 bölü 3 gelecek arkadaşlar. Demek ki şu kısım arkadaşlar 7 bölü 3 geliyor. Şimdi dikkatli olun arkadaşlar. Bakın. Şimdi neresi 7 bölü 3? Şurası değil mi? Şöyle 7 bölü 3. Peki. Bakın burayı çizdim. Sonra da şu bir kısım var ya, şurası arkadaşlar. Burası da 2 bölü 3'müş değil mi?
O zaman bakın şöyle bir çizgiyi çekmeye devam edeceğim. Şurası 7 bölü 3 ise burası 2 bölü 3 ise ben şurayı istiyorum arkadaşlar. O zaman demek ki 7 bölü 3'ten arkadaşlar neyi çıkartacağım? 2 bölü 3'ü çıkartacağım. O zaman cevabımız 5 bölü 3 gelecek. Yani şu kısım arkadaşlar 5 bölü 3 bulmuş olacağım. Ne yaptım arkadaşlar? Aslında 4 hepsi demişti bana. Yüksekliği 4 birimdir demişti. 4'ten şurayı çıkarttım ve nereyi buldum biliyor musunuz? Şurayı buldum. Ben buradan da şurayı çıkartırsam şurayı bulmuş olurum. Zaten benden de onu istiyor. Adım adım onu yaptım arkadaşlar. Önce 4'ten 5 bölü 3 çıkarttım ve 7 bölü 3 cevabını buldum. Bu 4 bölü 1'di arkadaşlar. 3 ile eşit dedim. 12 eksi 5 bölü 3 eşittir 7 bölü 3 buldum. Demek ki şurası şöyle 7 bölü 3 ise burası da 2 bölü 3 ise 2 bölü 3'ü 7 bölü 3'ten çıkarttım. Soru işareti kısmını 5 bölü 3 buldum arkadaşlar. Şimdi yine işlem arkadaşlar. Bakın burada hepsini birleşik kesre çevirip işlemimizi yapalım. 3 kere 6 18. Bir daha topladım 19 bölü 6 geliyor. 2 kere 2 4. Bir daha 5 eksi 5 bölü 2 arkadaşlar. Artı diyorum. 1 kere 3 3. Bir daha 4. 4 bölü 3 yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu 6'da paydaları eşitleyebiliriz. Burayı 3 ile burayı da 2 ile genişleteceğim. Eşittir diyeceğim. 1 kere 19 19. 3 kere 5 eksi 15 diyeceğim. Çünkü önünde bir tane eksi var arkadaşlar. 2 kere 4 8 arkadaşlar. Şöyle altına da 6 yazacağım. Bakın şu ikisi pozitif ya, topladığımda 27 olacak. 27 eksi 15 bölü 6 diyeceğim arkadaşlar. Şurası ne gelecek? 27'den 15 çıkarttığımda ben 12'yi bulacağım. Bölü 6'dan da arkadaşlar 6'ya bölü 2, 6'ya bölü 1, 2 bölü 1'den 2 cevabını bulacağız. Demek ki cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Soru 4 arkadaşlar. Soru 4 arkadaşlar diyor ki Canan bir rahatsızlığından dolayı aşağıda gösterilen ilaç tabletinden günde bir adet hap kullanmaktadır. Canan bu ilacı bir süre kullandıktan sonra tabletin görünümü aşağıdaki gibi oluyor. Arkadaşlar burada kaç tane hap var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı bakın 1, 2, 3, 4. 8 kere 4 her sırada 8 var ya, 8, 8, 8, 8 yani 8 çarpı 4 32 tane hap olması gerekiyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gitmiş. Tamam. Yani 26 tane hap kalmış. Okey. Diyor ki buna göre Canan kaç gün daha bu ilacı kullanırsa tabletteki toplam hapların 3 bölü 4'ünü kullanmış olur. Şimdi arkadaşlar 3 bölü 4'ünü kullanmamızı istiyor. Yani 3 bölü 4 yazdığımda arkadaşlar bu 4'ün karşısında toplam 32 olacak. Şurası kaç olacak arkadaşlar? X diyeceğim.
Bu durumda içler dışlar yapabilirim arkadaşlar. Yani 4'e 32 geliyorsa aslında 4 8 ile çarpılarak 32'ye gelmiş. O zaman 3 de 8 ile çarpılarak ne diyeceğim? 24'e gelir. Bu biraz da şuna benziyor. 3 bölü 4'ü ne ile genişletirsek alt taraf 32 olur arkadaşlar. Burayı 8 ile çarpmam lazımsa yukarıyı da 8 ile çarpmam lazım. Burası 24 olur. O zaman toplamda 24 tane hap kullanılırsa 3 bölü 4'ü kullanılmış olur. Yani 4'te de 3'ü kullanılmış olur. Bu durumda bize neyi soruyor? Bir daha bakmak istiyorum. Buna göre Canan kaç gün daha? Şimdi bakın 6 tanesini kullanmış. Sonuçta 18 daha kullanırsa daha toplamda 24 tane kullanmış olur. Demek ki arkadaşlar 18 gün daha bizim bu ilacı kullanmamız gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Soru 5 diyor ki aşağıda verilen ve çapı santimetre cinsinden tam sayı olan, çapı tam sayı olan çember biçimindeki potaya atılan toplardan mavi top potadan geçerken turuncu top potadan geçememiştir. Arkadaşlar o zaman şöyle diyeceğiz. Yani bu soru işareti ya x olsun. Bizim x değerimiz arkadaşlar maviden büyük. Yani 21 bölü 4'ten büyük. Aynı zamanda 13 bölü 2'den de küçük arkadaşlar. Şimdi bakın sayı doğrusu da yapabiliriz. Ya da tam sayılı kesir yazarsak arkadaşlar. Mesela şöyle bir soru sorabilirim size. 21 bölü 4 sayısı 21 bölü 4 kesiri hangi iki tam sayı arasındadır? Evet, böyle bir soru soracağım. Şimdi bakın bu 21'in içinde kaç tane tam var arkadaşlar? 21'i 4'e böldüğümde 5 defa 5 kere 4 21 geliyor. O zaman 5 tam 1 bölü 4 değil mi? Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sayımız yani 5 tam 1 bölü 4 neyin arasında? 5 ile 6'nın arasında buraya yazılacak. Bu nedir arkadaşlar? 21 bölü 4. Tamam. Şimdi diğerine geçiyorum. 13 bölü 2 de arkadaşlar 13'ü 2'ye böldüğümde burada 6 oluyor. 6 kere 2 12, elde var 1. Demek ki bu da 6 tam arkadaşlar 1 bölü 2. Yani 6 tam 1 bölü 2 de tam aslında 6 ile 7'nin arasında. Burası 13 bölü 2 arkadaşlar. Şurası da 21 bölü 4. Bize dedi ki tam sayı olacak. Bakın şu zaten 5 şu iki nokta arasında sadece ve sadece 6 tam sayısı var. O zaman demek ki bizim potanın çapı 6 olacak arkadaşlar. Yani 21 bölü 4 ile 13 bölü 2 arasındaki tam sayıyı buldum ben arkadaşlar. Belki şöyle de yapabiliriz. Mesela bunu 2 ile genişletirsek arkadaşlar 21 bölü 4 ile 26 bölü 4 arasındaki tam sayıyı arıyoruz. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Aradaki sayılar 22 bölü 4 var, 23 bölü 4 var, 24 bölü 4 var, 25 bölü 4 var. Peki bunlardan hangisi tam sayı arkadaşlar? 4'e bölünebilen değil mi bu? Yani bunun cevabı da 6 geliyor arkadaşlar. Evet, geçiyorum arkadaşlar.
Diyor ki aşağıdaki sayı doğrusu eşit aralıklarla bölümlendirilmiştir arkadaşlar. Buna göre aşağıda verilen eşitsizliklerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi A'nın değeri nedir arkadaşlar? Bakın şurası 1, 2, 3 değil mi? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arkadaşlar her bölümün değeri 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 değil mi? Tamam. O zaman biz şöyle diyeceğiz. A'nın değeri 1 bölü 3. Tek bir aralık olmuş. Ama B arkadaşlar 1, 2, 3, 4 aralık. Yani burası 4 bölü 3 olur. C'ye gideceğim. 4 diye 5, 6, 7. C de arkadaşlar 7 bölü 3. Şimdi A değerimiz 1 bölü 3. B değerimiz 4 bölü 3. Şimdi mesela 1 bölü 3 artı 4 bölü 3 ne ediyor? 5 bölü 3 ediyor arkadaşlar. Bu 2'den büyük mü? Hayır. Arkadaşlar 2 payda 3 olduğunda ne olurdu? 6 bölü 3 olurdu. Şu da bu küçük arkadaşlar. 6 bölü 3'ten küçük. O zaman A yanlış arkadaşlar. Şimdi B'ye bakıyorum. A 1 bölü 3 arkadaşlar artı. C ise 7 bölü 3. Bunların toplamı 8 bölü 3 ediyor arkadaşlar. Şimdi büyüktür 3 demiş ya. Ben burayı mesela 3 bölü 1 ya. 3 ile genişlet 8 bölü 3 büyüktür. 9 bölü 3 geliyor. Bu yanlış arkadaşlar. Yani bunun içerisinde sadece 2 tane tam var. 2 artı 2 bölü 3'tür. Yani 9 bölü 3'ten kesinlikle küçüktür arkadaşlar. Şimdi C'ye bakıyorum arkadaşlar. C diyor ki C eksi A büyüktür 1. C ne arkadaşlar? 7 bölü 3. Eksi A ne? 1 bölü 3 arkadaşlar. Cevabımız 6 bölü 3. Bu da eşittir 2 geliyor. Ha, bu doğru galiba arkadaşlar. Çünkü 2 geldi. 2 büyüktür 1. Bu doğru arkadaşlar. Şimdi E'ye geliyorum arkadaşlar. Diyor ki A'yı A neydi? 1 bölü 3'tü. 2 ile çarp diyor. Bunun cevabı 2 bölü 3 gelir. Peki 2 bölü 3 1'den büyük mü? Hayır arkadaşlar. Bu 1'den küçük. D'ye bakacağım. Diyor ki B eksi A. B ne arkadaşlar? B 4 bölü 3 eksi A ne? 1 bölü 3. Cevap 3 bölü 3. Bu ne geldi? 1 geldi. Şimdi bu saçma olmadı mı? 1 küçüktür 1 geldi. Saçma arkadaşlar. Demek ki cevabımız C şıkkı olacak. Soru 7 arkadaşlar. A'yı vermiş, B'yi vermiş, C'yi vermiş. Yukarıdaki rasyonel sayıların küçükten büyüğe. Küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. Küçük büyük yani bir şekilde sıralayacağız. Şimdi ben bunu birleşik kesre çevirmek istiyorum. 1 kere 8 8, 5 daha 13 arkadaşlar. 13 bölü 8 oluyor. Şimdi burası 13 bölü 8. C 7 bölü 12 arkadaşlar. A ise 2 bölü 3. Şimdi bu bir dursun arkadaşlar. Bu sayılar eksi ya. Ben bunları önce pozitifmiş gibi düşüneceğim. Kafam karışmasın. Bir sıralayayım. Sonra tersini alacağım eksi oldukları için. Şimdi o zaman diyorum ki bakın Bunun paydası 3 ya, bununki 12. Ben bunların paydalarını benzetebilirim. Bunu 4 bölü 4 ile genişleteceğim arkadaşlar. 8 bölü 12 olacak. Burası da 7 bölü 12. O zaman şunu söyleyebilirim. Burası C, burası A'ya. A büyüktür arkadaşlar. C'yi söyleyebiliyorum. Çünkü 8 bölü 12'ye 7 bölü 12. Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın 13 bölü 8 var ya. Bu arkadaşlar birden de büyük bir değer. O zaman şunlardan ikisinden de büyük olduğunu görüyorum. O zaman şöyle yazacağım. B büyüktür, A büyüktür, C diyeceğim. Tamam. Bakın ben pozitif olsaydılar B büyüktür, A büyüktür, C diyecektim. Ama negatif oldukları için işaretleri tersine çeviriyorum arkadaşlar. Yani C büyüktür, A büyüktür, B buluyorum. C büyüktür, A büyüktür, B buluyorum. O zaman cevabımız C şıkkı diyorum arkadaşlar. Soru 8 arkadaşlar. Çantanın kollarından biri aşağı doğru indirilip diğeri yukarı doğru kaldırıldığında oluşan uzunluklar aşağıdaki şekil üzerinde gösterilmiştir. Çantanın özdeş olan kollarının çantaya bağlandığı noktaların yerden yükseklikleri birbirine eşittir demiş. Buna göre yukarı kaldırılan kolun üst noktasının yerden yüksekliği kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın şimdi burada şurası verilmiş bana. Şu kısım arkadaşlar. Şurası verilmiş. Şurası, şurası. Bakın bir şey diyeceğim. Arkadaki görünmeyen çanta şurada değilmiş. O da aslında şöyle değil mi? O zaman demek ki bakın şu kulpun boyu mu? O zaman şurası da bir kulp kadar yukarıda. Yani burası 29 bölü 5 aslında arkadaşlar. Çünkü burada da bir kulp var. Kulp, bu da kulpun boyu. O zaman şimdi bak burada bir 29 bölü 5 var zaten şurası. Bir tane de 29 bölü 5 burada. Burada da 24 bölü 5 var. O zaman ben bu yüksekliği bulurum arkadaşlar. 29 bölü 5 artı 29 bölü 5 artı 24 bölü 5 diyeceğim. Şurası 58 bölü 5. 58 artı 24 bölü 5'i bulacağım. Şurası 70 etti. 82 bölü 5 değerine ulaşacağım arkadaşlar. A şıkkı diyorum.